Arkadaşlar bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Obsertava'ya gideceğiz. Evet. Hedefimiz birincilik ya da ikincilik, fark etmez. Ay birincilik olsa iyi olur. Gel canım. Sen bana ha. Başka bir silah bulalım.
Of, kafaya yedi.
Şimdiden iki kilimiz oldu. Başkalarına bakalım. S K S. Evet. dört X. S G alalım.
Arkadaşlar bu arada FAMAS oyunun en pis silahı, en kısa sürede bırakmayı tercih ediyorum.
Başka bir silah bulur bulmaz değiştireceğim. Kar doksan sekiz K.
S K S ile değiştir. S K S. S K S ile değiştir çünkü o da bir nişan sniper silahı olduğu için. M dört yüz A bir. Tabii ki de FAMAS'ı ben katı yani.
Bana göre M dört
FAMAS çünkü FAMAS kafaya vuramıyor. Kafa nişanı yok.
üçlü atıyor.
Evet.
Yelek seviye üç. Bakalım. Sağlık kiti. Şarjör. Yelek seviye iki. Allah. Biraz daha arayalım cephanemiz. Cephane bulduktan sonra toplayalım. Bakayım. S G'leri atalım. Bakalım boş boş yerler var mı? Güzel bir şey.
M P kırk.
M P kırk al ya. Ama onun cephanesi bittiğinde kötü olur bence alma.
M P
Yani M dört yüz on altıda daha net oynuyor.
Hmm. Ar cephanesi bulalım ya. Bir bulamadık gitti. Küçük silahları da alalım.
Şu an biri sıktı, evet. Biri arkandan sıktı.
Sen bana.
Yani şu an etrafın dolu. Aptal kardeş.
Tabii benim gibi bir insanla kim bulaşır?
Yani Kar doksan sekiz K'ya alsa oyunu bilmiş olurdu da.
Sen bana.
Vurdum da Sivas.
Ar cephanesi çok güzel. Scar bulsaydık iyiydi. Biraz içerilere. Çanta seviye üç bulaydık. Bulsaydık iyi olurdu.
Kill alsaydım da iyi olurdu. Orada bir kişi daha vardı sanki ya.
Sekiz tane var.
Moralini bozmaya çalışıyorum.
Beni görünce kaçtı. Ar cephanesi çok iyi.
Fazla da cephane toplamazsan iyi olur. Çantanda biraz kit için yer bırak yani. Kill için.
Olur. O da olur.
Şurada bir kit. Şu an dur bir dakika. Otursan bir ses. Ses aldım. Dur. Evet şu an biri sıkıyor sana önünde. Evet. Dedim o ses aldım.
Oh be. Dört kill. Fena değil. İyi. Nerede psikopat var bana denk geliyor ya. Bu ne iş kardeşim? Mantar diyelim. Araba alıp gidelim. Güvenli bölge bu arada çok küçülüyor. Hı.
Evet. Adam yok. Bir bulursam ezeceğim sizi. Burada da su var ya. Gidelim.
Airdrop'a doğru bir gitsen iyi olur. Şu saat kulesine girmesen.
Etraftan dolaşalım. Burada çatışma var sanırım.
Son on kişinin arasındasın. Evet, airdrop son saat kulesine gir. Evet, canavar kamyon.
Alacağım.
Hayır, almazsanız iyi olur.
Ben olmaz ama. Bana silah var.
Evet, sniper cephanesi.
Bir tane çıkaralım.
Bir al cephanesi. Tamam, bu kadar yani fazla sniper cephanesi. Evet, ara arabayla saat kulesine girsen harika olacak. Yani yanlış yere gidiyorsun. Saat kulesine gir.
Bir drop attı.
Airdrop düştü.
Evet. Bak, bir kişi gördüm. Kardeş hayırdır? Benim air benim airdrop'uma
Hayır, hayırdır? Ne çıktı?
kaç C V D var?
Sevede ya.
Bir kişi daha buldum. Evet. Muhteşem baby.
on beş kişi var arkadaşlar şu an. Bence bir pike doğru bir gitse muhteşem olacak.
Bangara girdim ya. Bir kişi daha buldum. Ama kaçtı hain.
İnsan öldürsen. Şu an önde. Canı kötü, canı kötü. Yani onun da kötü zaten. Öldürdüm. Tamam, bir gitmez burada.
Oh be. Bunun silahını çok merak ediyorum.
Tamam.
Oh be, son anda kurtuldum. Neydim be kardeşim ya? Scar. Scar çok iyi bir silah. Onu alın bence.
on kişi kaldı arkadaşlar. <clears throat> İnsanlar yok ya. Bir kişi izliyor şu anda. Bir kişi daha buldum.
Bak bu diyor. Dövüş sakalarını yapıyorsun. Bak buradan, bak buradan. Böyle arkadaşlar her yer bura. Bunların her yeri geziyor. Kaç kill? sekiz kill.
Evet. yedi kişi kaldı.
<coughs> Öldürmesi imkansız.
Gel canım sen de. Babanıza gelin.
Babası sen değil misin?
Kim lan senin baban?
Şu an bir kişi koşuyor. Okulda şu an. Sen arabana bindi. Öldür onu. Arabaya sıkma biraz, ona sık ona. Ona sık biraz ona. Bekle şimdi koş gir. Arabaya gir koş. Koş arabaya gir koş. Koş arabaya gir. Koş koş. Koş arabaya gir. Koş arabaya gir. Hele bir dinle ya. Koş arabaya gir.
Sana ne?
Hı, öldü.
Bir kişi var.
Oha dedim arabaya gir yani. Araba girseydin de biraz aksiyon yaşasaydı. İşaret. Şu an gitti oradan. Seni, seni gördü.
Bir kişi var.
Çok güzel kafayı yedi.
Dört kişi var arkadaşlar.
Bir kişi de önünde semih.
Oyun bitiyor hele geliyor ya.
Aynen. Bir şarjör değiştirsek de iyi olur. Bir şarjör.
Biraz önce buradan bir kişi gitmişti, onu buldum.
O şu an evin içinde de.
Yok.
Neredesiniz be kardeşim? Ama böyle olmuyor ya. Dangara girdim. Hemen çıkayım. Duyuyorlar. Son üç kişi. Birinciyiz bence bu el. Bilmiyor ya. Ben o kişi de
O kişi şu an bu evdeydi. Ben gördüm orayı.
Ben gördüm, kaçtı.
Şu an bile şu an sen
Alan yaklaştı. Hayır. Geçemezsin beni alan. Buldum son bir kişi.
Son iki kişi. O da motosikletle. Polis polis peşlemesi ya. Alan geldi şu an. Şu an alan geldi.
Şu an sanırım aşağı indi.
Onun peşine düş yani.
Ben buna bir sıkacağım da. Bence bir kişi burada. Bunu öldürürüm, gideyim o motosikletliye.
Bot musun ya sen? Lan bot.
Sen bana hain. Benim gibi birine. Pişirme ya. Bulursam o motosikletliyi sıçacağım ağzına.
Şu tepeye doğru gitsen o Mars Mars'taydı.
Ben bulursam onu biliyorum ne olacak.
Var senin dalana bilmiyor. Kafaya çok güzel yedi.
Evet arkadaşlar.
Oley be.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atıp abone olun.
Like atıp abone olmayı.
Eğer bunun gibi videolar istiyorsanız yorumlarda söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi